Nen var Bahar?
Bir şeyim yok. Gözüm karardı düştüm.
Seni öyle görünce fena oldum.
Çok iyi insansın Yusuf'um. Halime bakıp da üzülürsün.
Bahar! Bir gün gelir de sana başka türlü davranırsam, bana gücenir misin? Gene eskisi gibi sever misin beni?
Anladım. Sana gücenmeye hakkım var mı benim? Gücüm, takatim buraya kadar yetti. Bundan ötesine dayanamam gayrı. Beni köyün kem gözlerinden, acı sözlerinden kurtar Yusuf. Gözün kimi tutarsa evlen. Yalnız kurbanın olan Yusuf'um, beni köyüme, babam evine geri gönderme, yanından ayırma. Çocuklarınızı giydirir, giydirir, kendi çocuklarım gibi bakarım.
Bahar'ım! Benim temiz yürekli kadınım. Öldürdün beni.
Şu yüce dağlar duman kaplamış, duman kaplamış. Yine mi gurbette kara haber var, kara haber var, kara haber var. Seher vakti bu yer zaman, kimler ağlamış, çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var.
Kolay gelsin bey ana. Sağ olasın pembe kadın, buyur otur. Gelinin nerede bey ana? Ah şurada, süt sağıp durur. Şeyhmuzun Kezban düğün hazırlığında, bildiğin gibi değil. Ablası ile bir olmuş çeyiz denkleştirmekte görme. Ee, bey karısı olmak kolay mı? Nen var Bahar kızım, ne oldu sana?
Hiç bey ana. Başım döndü. İçim bulanıverdi.
Kahya! Kahya! Bey haber ver!
Bey, bey! Bey anan çağırır, gel!
Gözümüz aydın bey oğlum, gözümüz aydın, Bahar kızım yüklü, yakında bir çocuğumuz olacak!
Doğru mu dersin anam?
Böyle şeyin şakası mı olur? Senelerdir bugünü bekledim.
Eh, gözün aydın bey, gözün aydın. Hey! Çocuğum! Çocuğum olacak! Oğlum olacak! Allah'ım sen büyüksün! Bana bu günleri de gösterdin Allah'ım! Ulu Tanrım, sen nelere kadirsin! Nasıl desem sana? Sana olan minnetimi nasıl söylesem? Rahmetine bin şükür ya Rabbim! Allah'ım çok şükür sana ya Rabbim! Amin.
Karnın burnunda hanım kızım. Biz varken bu işler sana düşer mi? Var sen havalan dolan rahatına bak, hadi, hadi!
Aylardır bütün işleri sen görürsün bey ana. Sana reva mı bu?
Gayrı sana yorulmak yok. Gelecek torun benim, benim! Gel bakalım bey oğlum. Şöyle gelinimi bir alıp gezdiriversene, hadi! Faydası olur bebeğe.
Olur ana.
Hadi!
Göreceksin Bahar'ım. Nur topu gibi bir oğlumuz olacak.
Ya kızımız olursa? Gene beni eskisi gibi sevecek misin?
Tasalanma Bahar'ım. Ben rüyasını gördüm. Bir oğlumuz olacak. Ak sütünle besleyip kollarında beleyeceksin onu.
Maşallah!
Gözün aydın ağam. Hey!
Müjde bey, müjde, karım bir oğlan doğurdu.
Oğlan mı?
Oğlan, hem de topu gibi maşallah! Hey!
Söyle Bahar'ım, beni merakta koma.
Yedi yıldır baba ocağından ayrıyım. Ne de olsa anamdırlar, babamdırlar. Varıp ellerini öpmek isterim. Hasretleri burnumda tüter. Münasiptir dersen, oğlumuzu alıp yanlarına varalım.